Hani söz vermiştik alemi ervahta zalimlere asla boyun eğmeyecektik. Tağutları yıkacak, yaratıcı, rızık verici ve yegane kanun koyucu olarak Allah'tan başka ilah, önder olarak da Resulü Kibriya'dan başkasını tanımayacak ve reddedecektik. Hani söz vermiştik Erkam'ın evinde, hangi şart ve ortamda olursa olsun ilahi kelimetullah misyonunu yürütecek, davayı üstlenmekle peşinen kabullendiğimiz musibetlerde yılmayacak, hiçbir tehditten korkmayacak, gerekirse ölümlerin en güzeline tabi olacaktık. Hani söz vermiştik Akabe tepesinde, kendimizi ve ailemizi koruduğumuz gibi kanımızla, canımızla ve malımızla koruyacaktık Resulullah'ı. Onun söylediği her şeye itaat edecektik. Balçıkla sıvanamayan hakikat güneşini cihatsız ve şehadetsiz bırakarak lekelemeyecektik. Hani söz vermiştik Medine'de, Müslümanları lidersiz, İslam'ı devletsiz bırakmayacaktık. Hani söz vermiştik, dünyada kardeşliğin en mükemmelini teşekkül etmeye başladığı Medine'de, kıyamete kadar tüm Müslümanlar kardeş olacaktı. Ve bizler, muhakkak müminler kardeştir fermanı ilahisine gönülden bağlanacak, vücudun azaları gibi birbirimizin derdiyle dertlenip sevinçlerimize ortak olacaktık. Komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir düsturuna, müminlerin komşuluk bildirisine kardeşliğin en alt seviyesi olarak bakacaktık. Hani söz vermiştik Rıdvan'da, nemlenmemiş bir gözü, yara almamış, çile çekmemiş bir bedeni Mevla'ya sunmayacak, mücadelesiz ve vuslata özlemsiz geçen bir günü yaşanmamış kabul edip, doğarken nişanlandığımız ölümle cihat masasında şehadet gömleğimizi giyerek nikahlanacağımız günün hasretiyle yanıp tutuşacaktık.
Hani söz vermiştik ayaklarımızı vura vura Mekke'ye girerken. Dinime, namusuma göz diken zalimler tekrar iş başına gelirse, mukaddes beldelere Ebreheler tekrar saldırırsa kanatlanıp uçacak, Mevlamızın ebabil kuşları olmaya talip olacaktık. Hani söz vermiştik veda haccında Resulullah'a, cahiliye adetlerini kurutacak, miras bırakılan emanetlere sımsıkı sarılacak, ahkam-ı Kur'aniyeyi ömür boyu yaşayıp yaymak için, insanlara cennet yolunu göstermek için elimizden geleni yapacaktık. Ahde vefa gösteremedik Allah'ım. Yaratıcı, rızık verici olarak seni tanıdık ama kanunları koyma yetkisini başkalarına verdik. Mukaddes topraklarda küfrün leş kokan nefesi dolaşırken kalkamadık, kovamadık onları, ağlayamadık bile. Çünkü gülmekten ağlamaya vakit kalmamıştı. Dünyaya öyle bağlanmıştık ki cihadın ne manaya geldiğini çoktan unutmuş, zihinlerdeki hatırasını çoktan silmiştik. Şehadet mi? Çok uzaktı bizden. Tanımıyorduk bile. Ama ölüm diye bir şey vardı ki ondan korkulmalıydı. Çünkü ölüm bizi dünyadan ayıran tek şeydi.